Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra geri döndüm arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız böyle videoların devamı gelir arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay. Olanından. Şimdi karşımızda bir tane adam var. VS düellosu istedi.
The blue team has scored for the first time.
Evet.
Cover me!
Şimdiden bir kasılmaya başladı bence.
Reloading!
Baya bir uzun zamandır yoktum arkadaşlar. Ben daha kovalayana kadar adamın canı doldu lan.
Nice shot! Cover me! Reloading!
Arkadaşlar böyle VS videolarının devamının gelmesini istiyorsanız
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
videonun devamı gelir. Arkadaşlar böyle videonun devamı için <laughs> videoma like atmayı unutmayın.
Enemy down!
Eğer videoya like atarsanız bu videonun devamı gelir. Yani VS videolarının. Şuradan atlayayım.
Cover me!
Tamam gel. Oradan mı buradan? Hop, iyi alıyor ha. İyi alıyor. Biz biraz da çok ses var ya. Oğlum çok ses geliyor, konuşamıyorum videoyla. Şey gidiyor. Çekişmeli gidiyor aga. Şimdi gel bakalım.
No mercy!
Tamam. Şimdiki eli aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Reloading!
Rahat olun. Rahat olun.
Sakin ol. Sakin ol.
Enemy down!
Kardeşim ne yapıyorsun sen orada ya?
Cover me! Reloading!
Lan.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Hı, tamam oh. Kulaklığım mikrofonunda kayıt yapıyormuş oh. İçim rahatladı lan. Ya tırman şuraya he. Ya bari kaymalı olsaydı da daha hızlı gitseydi lan vs. Kaymalı olsaydı biliyorsunuz beni arkadaşlar.
Cover me!
Ben direkt yeniyorum kaymalı olduğunda.
Öyle.
Bak hiç beklemiyor.
Dead!
Arkadaşlar bunlar akıl oyunları.
Beyin bedava.
Beyin bedava.
Killed!
Beyin bedava arkadaşlar. Ama olmadı. Adam gerçekten oyuncuymuş arkadaşlar. Uzun zamandır video atmaya atmaya. Lan lan of.
Reloading!
Şu şeyi ben karma yapmayacağım ya. 2 dakika. Böyle daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü mesela ha bak böyle daha mantıklı aga.
Nice shot!
Tamam. Adam büyük ihtimal 30 FPS ise cihazı bir kasmış.
Dayı ne diyorsun?
Hızlı hareket ettik gerçekten. Tamam, HS7 HS7 öldü o. Bak bak kaçıyor bak. Bak bak hıyara bak kaçıyor.
Reloading!
Nereye kaçıyorsun oğlum?
Killed! Cover me!
Adam benden kaçıyor. Vay be. Wow. Lan lan tamam dur. Şuradan.
Clear!
Tamam güzel. Güzel güzel güzel.
Reloading!
Kanka nereye bakıyorsun?
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet şimdi.
Kill!
Agacım tepedeyim da.
Cover me!
Her yeri görüyorum ben tepedeyken. Biraz hızlı mı oynadık arkadaş? Birazcık yavaşlayalım mı?
Clear!
Oğlum çok hızlı oynuyorum ya.
Reloading!
Birazcık yavaşlayalım bence. Bu yavaşlamış halimdi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Evet şimdi. Aga hep ben buraya tırmanıyorum çünkü bu adam hep oradan geliyor bak. Bak hep de oradan gösteriyor bak. Bak direkt şuradan.
Enemy down!
Arkadaşlar bunların hepsi bir taktik.
Beyin bedava.
AVM almayacağım çünkü M4 demişti.
Reloading!
Tamam. Gel buraya. Oo. <laughs> Ama yine sağdan gelecek. Gelmedi bu sefer. Ne yapıyor? Pusuyor mu?
Ne oluyor anasını satayım?
Ben açtım ki ya. Neyse.
Cover me!
Arkadaşlar bu adamı yenmenin en kolay yolu bu tepeye çıkmak ama çıkamadım.
Uy. Ne yaptın lan sen? AVM kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü o arkadaşımız da almadı AVM. Of oğlum, bu adam hep canımı birde bırakmak zorunda mı bu adam?
Ulan sen de
O da arkadaşlar yani şimdi zırhımızın şeyi kalmamıştı, öldük yani. Bak yine o hataya yakalanacak. Evet.
No mercy!
Çok iyi. Bu arada Draxi bu videoyu izliyorsa selamlar. Uy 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 uy. Oğlum ben nasıl alıyorum bu adamları ya? Bu adamları demiş bu adamı. Benim M4'ümde kesin bir şey var arkadaşlar. 104 vurmuşum. Adamın arkadaşlar bildiğiniz 16 canı kaldı ya. 16 canı var adamın ya. Evet.
Enemy down!
Tamam, iyi aldık.
Reloading!
Abi bunların hiçbiri duvar yapmak değil arkadaşlar. Taktik. Ne yapıyor oğlum bu?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Deli taklidi yapıyor ya. Tamam, bu sefer çözdü taktiği. Bak abi, Free Fire atıyor, kaybediyor sonra. Bir taktiğimi çözemedi lan şu adam.
Clear! Cover me!
Allahu Ekber dedim, atladım adamın kafasına.
Alkış.
Oğlum bu adam her benimle vs atarken M4'ü mü değiştiriyor? Bu adam benimle vs atarken M4'ünü değiştirip değiştirip duruyor lan. Bu ne oğlum? Hayır, yenemiyor da. Evet, 4 fark var arada.
The blue team is in.
Uy, uy. Oy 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 oy. Bu PUBG Mobile'i seviyorum. Ben niye bırakıyorum bu oyunu?
Enemy down!
Tamam.
Cover me!
Arkadaşlar adamın mermisini bitirmek amaç.
Vay canına.
Tamam tamam. İyi. İyi geldi, iyi geldi. İyi geldi aga.
The red team doesn't have a lot of time left.
Oyun mu oynuyorsun lan benimle?
Expired!
Tamam. Benimle oyun oynuyormuş. Oyununu bozduk onun. Kaç fark var şu an? Vallahi
Dead!
farkı bayağı koyduk arkadaşlar.
Reloading!
Oğlum bayağı koyduk lan fark.
Hocam ayıp oluyor ama ha. Çünkü ben psikopatım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videoların devamı için videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere ve bye.